Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, biz Sarı Risalemizden 92. Dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar neden bahsediyorduk? Amil Kıyas'tan bahsediyorduk. Amil Kıyasi'nin sonuncusuna geldik. Yani mana fiil o da. Adı üstünde zaten mana fiil deyince anlarız hemen. Ne demek Türkçesi? Kendisinde fiil manası olan ya isimdir bunlar arkadaşlar veya harftir. Bunları madde madde göreceğiz zaten. Bunları ezberlesek olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunu ibarede biraz karışık gibi, yani biraz da çok ben yine sadeleştirdim size ama işaretledim ibarede okurken mana verirken kolay olması açısından. Ama müsveddem biliyorsunuz, dersten sonra müsveddeyi de gösteriyorum. Müsveddemde hem örnekleri, yani o isimler hangi fiil manasına geldiği onları ve mana fiilin yukarıdan aşağı kaç tane saymışım ben bakıyorum şöyle 12 madde olarak mana fiil olan 12 maddeyi size müsveddemde kolayca göstereceğim arkadaşlar. Burada önemli olan manayı verebilmek ve anlamak manayı. İkincisi arkadaşlar amili manevi göreceğiz. Amilin son kısmı. Amil biliyorsunuz lafzı olurdu, manevi olurdu. Manevi de manevi olan amil, yani görünmeyen olan amil de iki tanedir. Mübteda ve haberin her zaman amil amil manevi de fiil muzari sade hali olduğu zaman fiil muzari raf olması, zamme olması nedir arkadaşlar? O da amil amil manevidir. Ve iki tane amil manevi göreceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Ne dedik? Hulasa. Mana fiili göreceğiz. Amil gelsin 9. 1, 2 amil manevi göreceğiz. 2 tane. Evet arkadaşlar dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tasi'u. Amil gelsin 9 nedir? Mana fiili mana fiildir. Vel muradu murat. Neden murat? Minhu. Mana fiilden murat nedir? Kullu lafzin her lafızdır. Öyle lafız küfeme anlaşılıyor. Neden anlaşılıyor? Minhu kendisine anlaşılıyor. Ne anlaşılıyor? Mana fiil, fiil manası. Bakın. Mana fiilden kasıt neymiş? Kendisine fiil manası anlaşılan her lafız. Yani bu her lafız deyince isim de olur, harf de olur. Anladık mı arkadaşlar? Bunu söyledik zaten. Mana fiil neymiş? Kendisine fiil manası anlaşılan her lafız dedik. Evet. Feminhu. Mana fiildendir. Ne? Esmaül efali, esma-i efal. Esmaül efali, esma-i efal. Yani fiil manasına gelen isimler demek Türkçesi. Ve bu esma-i efal nedir? Maul bir isim ki kâne oldu nedir o? Manel emri. Emir manasına gelen. Emre hazır fiili manasına gelen isimler evil mazi veya fiil mazi manasına gelen isimler. Arkadaşlar esma-i efal dedi. Nedir bunlar biliyor musunuz? İsimlermiş. Ama fiil yerine fiil manası veriyoruz bu isimlere. Hangi fiil manası vereceğimişiz? Ya fiil mazi emir vereceğiz. Emre hazır. Veya bu isimler fiil mazi manasına gelirmiş. Anladık mı arkadaşlar? Birincisi esma-i efal diyeceğiz. İkiye ayrılır esma-i efal. Emir manasına gelenler, mazi manasına gelenler. Veya amelü.
Esma efal amel eder. Nasıl? Amele müsemmahu isimlendirdiği ismin ameliyle amel eder. Yani o fiil fail istiyorsa emre hazır dedik ya, emre hazır nedir? Fiil ve fail vardır içinde. Mesela ünsür sen yardım et. Mef'ul lazım. O zaman ne yapacaksın? O isme de mef'ul vereceksin. Fiil mazi mesela nasara manasına gelmiş. Nasara hem fail ister hem mef'ul ister. Zeydun amran. Yani aynı hangi fiil manasına geliyorsa o fiil de fail istiyorsa o isme fail verecek. O fiil hem fail hem mef'ul istiyorsa aynı o isme de manasına geldiği fiilin aldığı gibi fail ve mef'ul vereceksin diyor arkadaşlar. Evet, hızlandırayım biraz daha. Ve la yetekattem tekaddüm ezimden ma'muluhu esma efale mamuller ne aleyhi kendi üzerine. Esma efale bu isimlerin önündeki mef'uller kendi önüne geçmez. El evvelu birincisi yani emir manasına gelenler nedir? Nahvu he zeyden ey husu. Arkadaşlar burada okuyorum ben. Manada isterseniz hızlıca vereyim. Ama bunları müsaadenle anlatacağım. Yani H bakın. H değil mi? Harf olan H. Bu neymiş? İsim. H. Ama nedir? Fiil manası. Hangi fiil manası? Hus. Ehaze, husu, hus tut manasına. H tut. Kimi Zeyden Zeyd. H Zeyden husu manasına. Ruveyde Zeyden. Ruveyde ne demek? Emhil manasına. Mühlet ver. Kime Zeyden Zeyden. Emhil mühlet ver. Kime hu o Zeyde. Helümme Zeyden. Üçüncüsü. Helümme Zeyden ne demek? Ahzirhu. Helümme hazırla. Kime? Zeyden Zeyde hazırla. Ve hati ati diyor bakın veya şurada da yazıyor. Atı değil de atayuti atı diyeceğiz. Doğru. Ve hati şeyen hati ver. Neyi şeyen bir şey ver. Ey atı manasına. Hayyale teride. Hayyale ver. Neyi et teride seridi. Serit demek tirit demek arkadaşlar. Ne diyor? Yağ ile ıslanmış ekmek diyor bakın. Yağ ile ıslanmış ekmeğe derler diyor. Ya biz bunu yufkadan yapıyorlar. Isıtıyorlar. Tirit de diyor bazı yerlerde. Tiridi ver diyor. Ey iti manasına. İti fiil manasınadır. Bel hüzeyden bel da manasına. Da terk et demek. Şey. Bel ne demek? Da terk et demek arkadaşlar. Terk et. Ondan sonra kimi? Belhu veya davet et manasına demek. Terk et yani ütrükü. Evet doğru. Terk et manasına. Belhu terk et. Kimi? Zeyden Zeyde. Aleyke ilzem lazım ol. Kime Zeyden Zeyde. Aleyke lazım ol. Kime Zeyden Zeyde. Duneke amran ey husu. Duneke tut. Kime amran amrı demek. Ve teraki zammen ey ütrükü. Teraki terk et. Kimi Zeyden Zeyde terk et. Ve gayri zalike bunların harici gibi. Aldık mı arkadaşlar? Burada bakın bir tanesini hemen hızlıca göreyim. Dersimizi hızlandırmam adına. Diyelim ki burada bakın helümme isimdir. Fiil değildir. Ama ne yapmış? Ahsır fiili. Emre hazır. Hazırladığı. Helümme o zaman ne diyeceğiz? Hazırladığı fiil fail ne lazım? Mef'ul bi lazım. Zeyd'in mef'ul bi verdik. Esma efaldir. Amil gelsinden de amel etmiş.
Evet, geçelim. Vesane ikincisi. Bunlar emir manasına gelenlerdi. İkincisi neydi arkadaşlar? Mazi manasına gelenler. Vesane ikincisi. Hızlanalım. Esma efan ikincisi mazi manasına. Bunlar nedir? Nahu heyhatel emru ey ba'ude. Heyhate ba'ude uzak oldu demek. Ba'ude fiili manasındaymış. Heyhate uzak oldu. El emru iş uzak oldu. Ve şettane zeydun ve amrun. İftaraka manasına. Şettane ayrıldı. Kim? Zeydun Zeyd daha ve amrun. İftaraka iki tane geldiği için failler iftaraka demiş. Evet. Ser'ane Zeydun veşkane amrun. Ser'ane ve veşkane de ey garuba yakın oldu. Ser'ane yakın oldu. Kim Zeydun? Veşkane yakın oldu. Kim Amrun almış. Bunlar da nedir? İsimdir. Şettane, veşkane, ser'ane, heyhate. Heyhate baude fiil mazı manasına gelmiştir. Baude fail ister sadece. El emru fail almış. Esma efal amildir diyeceğiz heyhateye. Ve gayrı zalika bunların harici gibi. Ve minhu yine mana fiilden haricinde ez zarf-ı müstakar, zarf müstakar. Vakat merra muhakkak ki geçti. Ne tefsiru? İzahı geçti diyor. Nerede geçti hatırlarsanız zarf müstakar? Umum fiillerde geçti. Umum fiil hasfedilmesi var. Hatırlıyor musun? Harfçilerin hasfedilmesi. Hasfedilen mutalak umum fiillerden o manası cer ve mecru anlaşırsa dedik. Zeydün fiddari aslı Zeydün kainün fiddari veya hasilun. Hatırladınız mı? Evet, hatırladınız. Zarf müstakar da diyor nedir? Fiddar olan zarf müstakar kainün yerine geçen, umum fiilin yerine geçen fiddar olan cer mecrur zarf müstakar amel eder. O da fail alır. Namaz ne zaman alıyor? Söylüyor. Ve huve bu zarf müstakar la yamal. Amel etmez. Nerede? Fil mef'ul bihi bil ittifak. Bil ittifak diyor. Yani herkesin toplanmasıyla mef'ul bih almaz diyor zarf müstakar. Tamam, bunda mutabıkız. Ve la fil faili zahiri açıktaki zahirdeki failde de almaz illa. Ama alır. Ne zaman? Bir şartil itimat. İtimat şartlarıyla ne? Ala ma zükre zikrolunan. İtimat şartları neydi? Hatırlarsınız arkadaşlar. İsim fail mef'ulde. Mübteda, mevsuf, zilhal değil mi? Nefi ve istifhamdan birine itimat edecek. Evl mevsulü bir de mevsulü koyuyor. İtimat ederse o zaman zarf müstakar mef'ul bir alır. Bu da nedir? Nahu zeydun fittâre ebuhu. Fittâre bak zarf müstakardır. Cer mecrur, kâinun hasfedilmiş. Zeydun mübteda itimat etmiş, ebuhu fail almış. Ama fittâre ahadun nefiye itimat etmiş. Câenillezi fittâri fittâre zarf müstakar ellezon ismi mevsul itimat etmiş, ebuhu fail almış. Anladık mı arkadaşlar? Evet. Müsvetten de daha iyi anlarsınız. Devam edelim. Ve yecuz caiz olur. Nedir? Kevnu zarfı. Zarfın olması nedir olması? Haberen mukaddemen. Yani öne geçen haber olması caizdir arkadaşlar. Neymiş? Zarfın öne geçen haber olması caizdir. Öne geçebilir örneklerde. Devam edelim. Ve izâ lem yerfa zahiran. Zahiri failini raf etmezse. Yani açıkta böyle fail almazsa. Mesela Zeydün fittari. Zeydün Zeyd nedir? Fittar evdedir. Açıkta yok mu? Tahtında zamir var o zaman. Ne diyeceğiz? Fefailuhu açıkta almazsa diyor failini. Fefail faili nedir? Zamirun müstetirun fihi. Kendisine gizlenmiş zamirdir. Tamam, tahtında hüve diye gizlenmiştir. Muntakilun min mutallakil mahsuf. Hasfından mutallaktan İntikal etmiştir. Müntakilun intikal etmiş. Neden? Müteallik mahsus hasbeden müteallik. Aslında neydi? Zeydün hasara fittari'ydi. Hasaladan geçmiş yani. Onu demek istiyor. Evet. Ve ya'mel amel eder. Nerede? Fi gayrihima. Yani fail ve mef'ul bih haricindeki bütün mamuller, mefuller alır arkadaşlar. Şart gerekmez. Ne gibi? Kel hal, hal gibi ve zarfı zarf gibi. Bila şart. Şartsız alır diyor. Devam edelim. Ve minhu. Yine mana fiilinde el mensup, isim mensup bildiğimiz. Mesela nasriyün. Fe innehu ya'melu, fe innehu isim mensup ya'mel amel eder. Ne gibi? Ki amel isim mef'ul, isim mef'ul gibi amel eder. İsim mensup. İsim mef'ul ne yapardı? Meçhul fiil gibi. Naib fail alır. O zaman isim mensuba da naib fail vereceğiz. Bu da nahu merartu bir racülün haşimin ehuhu. Merartu ben uğradım. Kime? Bir racülün adama. Öyle adam ki Haşimi'ye mensup olan bir adam. Kime Haşimi? Ehuhu, onun kardeşi. Kardeşi Haşimi olan bir adama uğradım diyor. Haşimi ismi mensup mu? Evet. Nasıl amel edecek? İsmi mef'ul gibi, yani ismi mef'ul ne yaptı? Naib fail alırdı ve itimat edecek değil mi? Haşimi'ye baktık. Racül olan mensuba itimat etmiş. Ehu'yu fail almıştır. Bitti. Ve şart kılınır da fi amelihi ismi mef'ulün amelinde ne şart kılınır? Ma yuştarotu fihi. İsmi mef'ulün kendisi isim mef'ulün amelinde şart kılınan şeyler bunun amelinde de şart kılınır diyor. Dedik zaten itimat etmesi falan. Ve minhu nedir arkadaşlar? Yine mana fiildendir. Ne mana fiildendir? El ismül müsta'aru, ismi müstaar. Arkadaşlar ismi müstaar ne demek? Zaten müsaademi söyleyeceğim. Bir maniden, bir olumsuzluk dolayı, benzer bir sıfattan dolayı kelimenin kendi manasının dışında kullanılmasıdır. İsmi müstaar. Nahu esedin, esed gibi. Esed mesela aslan ama insana kullanıyoruz bak. Esed aslan manasına kullanmıyoruz. Adama kullanıyoruz. Kendi manasının dışında kullanıyoruz. Evet. Neredeki esed? Fi kavlike senin sözü. Sözüne eder? Merartu bir racülün esedin gulâmühü. Merartu ben uğradım. Kime? Bir racülün adama uğradım. Öyle adam ki esedin. Aslan gibi olan adama. Kim aslan? Gulâmühü. Kulesi. Kulesi aslan olan adama uğradım. Adam aslan olabilir mi? Aslan hayvanı tabir etti. Olamaz. O zaman bir nedir bunu? Adama aslan demek yanlış olur. Adam ayrı bir şey. Aslan hayvandır. Adam da insandır değil mi? İnsanla hayvan ayrı ayrı şeyler. Dolayısıyla bunu aslan kendi manası vermek sıkıntı. Adam olduğundan dolayı, bu da racülden dolayı. Bunun dışında kullanılıyor. Hangi sıfattan dolayı? Yani cesurlukta. Ey müşteriyün. Müşteriyün demek cesurluk manasına. Yani cesur adama uğradım diyeceğiz esedine. Esedine isim müstaardır. Evet. Nasıl amel edermiş? Müşteriyün. Aslında burada bize söylemiş. Müşteriyün isim faildir. İsim fail gibi amel eder. Yani mevsufa itimat etmiş racüle gulâmin faile raf etmiş arkadaşlar. Ve esedin aleyhe bunu da verebiliriz örneği devamında. Kime uğradım? Yine Esed'in cesur olan ne üzere aleyhe benim üzere. Devam edelim. Felize bu sebepten dolayı yani müşteri manasından dolayı zaten söylüyor. Amele amel etti. Amele amel etti diyor. Nasıl amel etmiş? Amelehu. Yani müşteriyünün ameli gibi amel eder. Yani isim failin ameli amel eder diyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve minhu mana fiildendir. Ne mana fiildenmiş? Kullu ismin her ismi özüm yüz formu anlaşılır. Neden minhu kendisinden ne anlaşılır? Mana sıfat manası anlaşılır. Kendisinden sıfat manası anlaşılan her lafız da mana fiillenmiş. Bu da nedir? Nahu lafzatillahi, lafzatullah gibi. Allah lafzı nedir? Sıfat manasına geliyormuş. Evet, nerede? Fi kavli Teala, Allah-u Teala'nın kavli En'am suresinde diyor. Ayet 3. Zannedersem ayet 3 arkadaşlar. Evet, ayet 3. Bakabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kavminde olan kavimden bedel ve huvallahu fis semavati ve fil arz diye devam ediyor la hilaya. Ne demek? Eğil mabudu fiha. Ve huve o zat nedir? Allahu Allah'tır. Allah'tır demeyeceğiz. Mana ne diyeceğiz? El ma'budu. Kendisine ibadet edilendir demek mana vereceğiz. Kendisine ibadet edilendir. Ve huve o nedir? Allahu kendisine el ma'bud ibadet olunmuş. Nerede? Fiha kendisine. Kendisine ibadet olunmuştur. Nerede? Fis semavati ve fil arzı devamında arz ve semavatta kendisine ibadet olunmuştur. Bakalım Allahu nedir? Allahu fis semavatini bakalım ameli yapıyoruz. Allahu nedir? Sıfat manası var. El ma'budu sıfattır. İsm mef'ul. Sıfat manası verdiğimiz Allah lafzıdır Allahu. Tamam. Bu nedir? Mana fiildendir. El ma'budu manasına geldiği için fis semavati ne yapmıştır? Mamul almıştır arkadaşlar. Ve minhu. Mana fiilinde esma-i işaret. Esma-i işaret mana fiildendir. Onların izahı var zaten, geçin. Ve leyte leyte, laalle laalle, harfi nida, harfi nida mana fiildendir. Teşbih, harfi teşbih, harfi tembih, harfi nida dedi, ya ya he ya, teşbih dediği kef harfidir. Mesela Zeyd Ahmet, Zeyd aslan gibidir diyor mesela, kef koyuyoruz ya. Zeydün kelesedi gibi. Teşbih. Evet. Ve tembih, tembih harfidir. Ve nefi harfi nefidir. Mana fiildendir. Ve gayrı. Bunların gayrısı gibi demeye gayrı. Fehzi. Bu zikrettiklerimiz, saydıklarımız yukarıdan aşağı şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nedir? Tamamı amel eder. Nedir? Fi gayril fail vel mef'ul bi. Fail ve mef'ul bin gayrısında amel eder. Fail mef'ulün gayrısında neden? Min mamulatil fiil. Fiilin mamullerinden. Yani diyor ki bu saydıklarımız diyor fail ve mef'ul bihin haricinde diğer mamullerde de amel eder diyor. Yani o zaman şart mart yok. Ne gibi? Kel hal. Hal alabilir mesela bunlar. Ve zarfı zarf da alabilir arkadaşlar. Mef'ul fiil de alabilir. Evet, anladık mı arkadaşlar? Bunun izahını yapacağız. Mana fiil bitti. Geçelim arkadaşlar. Amil-i maneviye. Hızlandırayım biraz da. Vel amilü manevi. Amilü manevi nedir? Ma ol bir şey ki la yekunu olmuyor. Ne için? Lisan. Lisan için. Dil için olmuyor. Nerede fi kendisine? Ne o? Hazun bir hisse. Dil için bir hisse olmayandır. Dedik zaten. Amil lafzı neydi? Dil için bir hisse oluyordu. Ağızdan dilden bir şey çıkıyordu ses. Ama amil maneviden hiçbir şey konuşmuyoruz ağızdan. Manevi adı üstünde. Amil kendisi için dilde bir hissi olmayandır. Ve innema ancak bu amil manevi huve nedir? Manen mana. Öyle mana ki yuraf bilinir. Neyle? Bil kalp. Kalple bilinen bir manadır. Ve huve isnani. Ve huve bu amil manevi nedir? İsnani ikidir arkadaşlar. El evvelu birincisi nedir? Rafil mübteda vel haberi. Mübteda haber raf eden amildir. Birincisi. Tamam. Ve huve bu nedir?
Birincisi et-tecrüd soyulacak. Neden? Anlavamil lafzı. Lafzı amillerden soyulacak. Niçin? Li ecli isnadı, isnad ecli olması için. Yani önün mesela lafzı amillerden soyulacağı şu dediği şu arkadaşlar. Mübteda haber olacak. Sade olacak. Yani inne, enne, kenne gibi bir şeyler olmayacak. Bu da nahvu Zeydun gaymun. Zeyd nedir? Zeydun Zeyd nedir? Gaymun ayaktadır. Zeyd mübteda gaymun haberdir. Amiller amil manevi. Amil manevi Zeyd mübtedayı raf etmiş. Gaymun haberi de raf etmiştir. Bitti arkadaşlar. Zaten müsveddemde göstereceğim. Vasani ikincisi nedir? Amil manevi. Rafiül fiil muzari. Fiil muzari fi'lil muzari'i. Fiil muzari raf eden amildir. Mesela durup dururken fiil muzari'yle yensuru. Yahrucu. İşte raf etmesi amil manevidir bu arkadaşlar. Ve huve bu raf edilmesi vuku'uhu vuku ne ile binefsihi vuku nedir? Mevkuel ismi isim mevkiindedir. Yani fiil muzari yahrucu diye tek başına bulunduğu zaman isim mevkiinde sayılıyor. Diyor ya fiil muzari asıl isimler mamul olur ya. Amil manevi tek başına bulunması diyor binefsihi fiil muzarinin isim mevkiinde olmasını ifade ediyor. Bu da nahvu anlatıyor zaten. Zeydün yadribu. Mesela Zeydün yadribu da yadribu. Fe yadribu yadribu nedir? Vakın vakın nerede? Mevka darbin darbin mevkine baktır. Yani aslında mesela şu habere bakalım. Zeydün gaymin gibi. Gaymin bak isim fail isim. Aslında Zeydün yadribu demek Zeydün darbin demek. Onu söylemek istiyor. Darbin yerine bulunmuş diyor. Ve zelkel vuku bu vuku innema yekunu ancak bulunur. Nerede? İzâ tecer anne vasibe. Ne zaman fiil muzari nasıl bulunmuş? İzâ tecer soyulduğu zaman anne vasibi vel cevazım. Nasbedenlerden, enlen keyden, vel cezmedenlerden, lem lemma gibi fiil muzari nasbedenler ve cezmedenlerden soyulduğu zaman o zaman tek başına fiil muzari ne olur diyor arkadaşlar? Amil, amil manevi ve raf olur diyor. Femecmu'u ma ol bir şeyin tamamı ki zekerna bizim zikrettiğimiz okuduklarımızın tamamı diyor. Neden? Minel avamil. Amilden okuduklarımızın tamamı şimdiye kadar nedir? Sittün 60'tır arkadaşlar. Şimdiye kadar okuduklarımızın amilin tamamı da 60'tır diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen müsveddeme geçeyim isterseniz ve hızlandırayım. Orada da daha iyi anlamamız açısından, kolaylık olması açısından arkadaşlar. Evet. Mana fiil dedik arkadaşlar. Şöyle ışığımızı indireyim biraz. Daha iyi görelim arkadaşlar. Evet. 9. ne dedik arkadaşlar? Mana fiil dedik. Evet. Dedik amil gaz 9 tane 9 mana. Kendisine fiil manasına en lafız dedik. Bakın madde madde saymışım. 1. Esmaya fal dedik. Kendisine emir manasına olanlar dedik. Fiil mazi manasına olanlar. 2, 1. Bakın arkadaşlar şurada var. He Zeyden bakın.
Huz emir manası, huz emir manası. Ruveyde emhil manası. Manaları yazıyor. Helümme ahsir, hayati zeyden ati, hayyâle seridi iti, belhü zeyden da, aleyke zeyden ilzem, düneke huz, teraki ütrük manasını. Zaten bunu anlatmıştım. Fiil maziye bakalım. Heyhatel emru baudu manasına. Şettane Zeydun amru ifteraka manasına. İfteraka demesi iki fail olduğu için tesniye. Karba demesi tesniye yakın oldu. Serhane ve şikane nedir? Karba manasınadır. Evet. Esma ikinci zar müstakar. Mef'ul bih almaz dedik. Zahir fail olması için mevsufa veya itimat şartlarına biliyorsun. Mübteda, mevsuf, zilhal, nefi ve istifhamdan biri olacak. Bakın Zeydün hasala fittari değil mi aslında umum fiil olduğunu. Fittari zar müstakardır. Ne yapmış? Zeyd mübteda itimat etmiş. Ebu'yu fail almış. Bu kadar. Gizli zamiri fail alabilir arkadaşlar. Yani illa Ebu'yu başına Zeydün fittari de olabilir sadece. O zaman şart olmadan alır. Diğer mamulleri hal ve mef'ul bih harici ne diyor? Amelsiz alır diyor. Hal ve mef'ul bih hal gibi ve mef'ul bih harici diğer mef'ulleri ve gizli zamiri tahtındaki fail olarak alması amelsiz olur diyor. Zeydün fittari. Bakın Zeyd fittari zamiri sokar. Tahtında hüveyi fail almış. Gizli zamir. Amel şartına gerek yok. Müpteda itimat etmiş ama etsin etmesi önemli değil. Amel şartına gerek yoktur. Zeydün fittari katiben. Katibeni hal almış. Fittari ne yapmış? Amel şartına gerek yoktur arkadaşlar. 3. İsim mensup. İsim mef'ul gibi naib fail raf eder dedik. Amel şartları. Merartu biracün haşim ismi mensuptur. Biracün değil mensup itimat ebühü naib fail almıştır. İsm müstahar bir olumsuzluktan dolayı diyor. Benzer bir sıfatta kendi manasının dışında kullanılmasına isim fail gibi amel eder diyor arkadaşlar. Merat biracün esedin gulamı. Esedin ismi müstahardır. Mevsufa itimat etmiştir. Gulamı fail almıştır. Müşterinin isim fail manasına. Kendisine sıfat manasına her lafızı lafzatullah gibi dedik. Mesela En'am suresi ayetleri ve huvallah manasına gelmiştir. Sıfat mef'ul almış. Devam edelim arkadaşlar. Esma-i işaret diyor arkadaşlar. Esma işaret haze zeydun yevmül cumati üşürüm fiil manasına gelir. Esma işaret haze. Nida harfi ya ey zeydü rakiben ed'u fiil manasına. Nefi harfi mala leyse manasına. Yedincisi leyte temenni manasına mesela. Lealle teracci manasına arkadaşlar. Ondan sonra teşbih harfi Zeydün ke amrin gibi mesela. Üşebbihü fiil manasına. Tembih harfi de diyor. Burada söylemiş zaten arkadaşlar tembih harfini. Ela, ema, he bunlar da ünebbihü manasına gelir. Amil-i manevi dedik arkadaşlar. Hızlıca onu da gösterelim. İkiye ayrılır. Amil-i manevi, mütaber rafiden amil. Zeydün caisun amil-i manevi. Film nasb ve cazımdan olmayan fiil muzarı başında yahrucu gibi arkadaşlar. Şöyle biraz daha isterseniz şey yapayım. Size yakınlaştırayım arkadaşlar. Daha net görelim. Not almak isteyen varsa arkadaşlarımız notunu da alabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar basit. Bu kadar kolay. Arkadaşlar başka bir derse görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahul azim.